Herkese selamlar dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dostlar uzun zamandır yoktuk. İşten güçten fırsat bulup da sizlere bir TEMSA hakkında açıklama yapmak istiyorum. Çokça soru geliyor, Temsa'ya ne oldu, ne bitti, versiyon iki gelmiyor vesaire. Şimdi dostlar Mert'in ee, okul programından ve iş programından ötürü versiyon ikiyi çıkaramadık. Oyuncuyusbis ekibine teslim ettik. Sevgili Hakan Baba'ya teslim ettik yani. Şu anda onlar e, projeyi yürütmekte. Tabii lisanslarını falan ayarladık. Hani modun benden çıktıktan sonra, Hakan Bey'den paylaşıldıktan sonra hani herhangi bir başımız ağrımasın. Biliyorsunuz ortalıklarda birkaç e, ne derler eleman diyelim dolanıyor. Kendi modlarıymış gibi lanse etmeye çalışıyor da kimse yemiyor yani. Herkes neyin ne olduğunu zaten biliyor da kendini kandırıyor. O eleman kendini biliyor. Her neyse dostlar, dediğim gibi Temsa'yı Oyuncuyusbis ekibi aldı ve yürütecek. Aldı derken para falan almadı yani. Yanlış anlaşılmasın. Ee, bu şekilde çok da güzel bir araç çıkaracaklarına inanıyorum. Diğer araçları olduğu gibi. Şimdi gördüğünüz üzere ben de birazdan bir yol yapacağım. Şimdi dostlar bize gelince biz şöyle bir bir buçuk iki hafta içerisinde dönüyoruz diye tahmin ediyorum. Belirli periyotlar koyacağım. Belli başlı saatlerde, belli başlı tarihlerde videolarımızı aktif bir şekilde sizlerle buluşturacağız. Ee, mod konusunda da ileride bir Neoman kategorisinde güzel bir araç düşünüyoruz. Aklımızda böyle bir proje var. Şu anda Mert zaten üniversiteye e, yerleşti. Büyük bir ihtimalle hiçbir sorun olmadan eskiden olduğu gibi devam edeceğiz dostlar. Böylece TEMSA konusunda bir açıklığa kavuşturmuş olduk diye düşünüyorum. Böyle dostlar, dediğim gibi bir buçuk hafta içerisinde dönmeyi planlıyoruz. İnşallah da döneceğiz. Güzel işler yapacağız. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.